Aleykümselam.
E, hacım nasılsın ya?
İyilik. İyilik sağlık valla seni sormalı.
Görüşemiyorum, görüşemiyorum.
Göreceğim oğlum valla.
Niye ne diyorsun? Zengin oldun, geldin var böyle yani.
Ha zengin olduk.
Valla nasıl işte?
İyi.
Zengin. Mahmut! Mahmut da telefona. Zengin olmadım hacım mı lan?
Ha zengin olduk.
Zengin oldun ya.
Nereden zengin olduk lan?
Artık gelmiyor buralara, zengin oldun.
Ha gelme oğlum.
Akıllı kaçı satıyorsun sen? Hı?
Valla işte ne çıkarsa elinden ya.
Yok.
<laughs> Her gelene gidene sorana satıyor o akıllı.
Satıyorum. Satıyorum.
Ha.
Ne hangi akıllar?
Ne istersen.
Ne her türlü var.
Her türlü var.
Her türlü akıl var.
En, en çok talep hangisi?
En çok taraf para kazanma tarafı.
Ne anlatıyorsun peki?
Vallahi işte çalışacaksın, sabahleyin gelip akşam gideceksin. İşine hakim olacaksın. İşte bunlar işte avratla anlaşamıyorlar kapının öyle.
İki.
Peki ikinci olaraktan talep ne?
İkinci olaraktan talep işte avratla anlaşamayanlar gelirler.
E ya, olur.
Onlara da akıl veriyorum.
Ne?
Avradın sözünü dinleyeceğiniz, evde avradın sözü geçici. Erkeğin sözü geçmeden o evde huzur olmaz.
Şimdiye kadar kaç kişiye tahmini akıl verdin?
Vallahi işte saçımı sayınca adama akıl verdiğimi biliyorum yani.
Ha. Her yerden burada akıl sorar hocam.
Allah.
Her, her yerden akıl sorar.
<laughs>